Milliyetçi Hareket Partisi Finike Belediye Başkan Adayı Kaan Osman Sarıoğlu, mevcut seçim çalışmaları kapsamında düzenlediği site toplantılarında hız kesmiyor.
Ülkemizin belki de dünyanın en güzel yerlerinden bir tanesi olan ilçemiz maalesef istediğimiz yerde, hak ettiği yerde değil. Biz bu kanaatte olduğunuz için sizlerin huzurundayız. Biz bu kanaatte olduğunuz için sizlerden destek ve oy istiyoruz. Baktığınız zaman turizmle alakalı ilçemizin içerisinden iki tane akan şu güzelim kanalı kullanmamız gerekirken biz bunu kullanamıyoruz. Turizmde, turizme faydalandıramıyoruz. Bırakın turizmi, Finike'nin içerisindeki yollardaki orta refüjleri sulamak için bile artık biz kamyonla, vidanjörlerle suluyoruz. Yani bundan üç bin, dört bin yıl önceki sistemle orta refüj suluyoruz. Yani oradan bir damlama sistemiyle refüjleri sulamak için dahi biz bu tatlı suları kullanmaktan aciz bir haldeyiz. Hemen komşu ilçemize baktığımız zaman Noel Baba'yı, Noel Baba'ya hacı olmaya giden turistler var. Bunlar bütün ilçemizden geçiyorlar. Bizim Finike merkezden sizler de görüyorsunuzdur. Yazları otobüs otobüs bir sürü turist buradan geçiyor. Muhtemelen geçen yıl herhalde bir milyona yakın kişi Demre'yi ziyaret etmiş turist, turist olarak. Bunların tamamı Finike'den geçti. Aşağı yukarı öyle görüyoruz. Bırakın onu, beş yüz altı yüz bin kişi Finike'yi çiğnemiş geçmiş olsa biz bunlara turizm anlamında Finike'nin özelliklerini, güzelliklerini anlatmaktan aciz bir vaziyetteyiz. Biz diyoruz ki geçen bu turistleri burada iken duracakları, istirahat edecekleri yerler yapalım ve onlardan alacağımız dövizle de memleketimize, ilçemize hizmet yapalım. Bu geçen beş yıl önce de ben bunu söylemiştim. Şimdi aradan beş yıl zaman geçti. Yine aynı şeyi söylüyorum. Yani Finike'de beş yıl önce ne varsa, sorunlar neyse beş yıl sonra hala aynı, değişen hiçbir şey yok. Onu anlatmak için söylüyorum. Biz Finike'nin içerisine durmadan hapsolmaya, hapsolmaya doğru gidiyoruz. Hep Finike'nin içerisine biraz daha bizi haps, hapsediyorlar. Bakın daha önce Finike ticarette bir merkezdi. Yani esnaf para kazanırdı. Esnaf memnundu. Komşu ilçeler buraya gelirlerdi. Ama şimdi biz komşu ilçelere gitmeye başladık. Bizim bir yat limanımız var.
İlk yapıldığı zaman dünya, Türkiye'nin ilk üçü, ilk beşi arasında en büyük yat limanlarından bir tanesi diye yapılmıştı. O zamanlar çok fazla e, buraya turist gelirdi. Günlük tekneler vardı, onlar gelirlerdi. Esnaf buradan para kazanırdı. Finike'nin insanı buradan hareketliliğinden faydalanırdı. Şimdi orası da köreldi. Bakıyorsunuz hem turist gelmiyor, hem yatta tekneler gelmiyor, hem de içerisine sizler, bizler ailecek gidip gezip dolaşırken şimdi o özelliğimizi de kaybettik. Biz ailecek gidemez hale geldik oraya.
Özmen sitesinde gerçekleşen toplantıya site sakinleri büyük ilgi gösterdi.